Hepinize merhaba. Lan yanlış girdim, dur. <laughs> Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Taha ve bugün arkadaşlar çok mutluyum çünkü gördüğünüz gibi 6000 kupayız. 6002 kupa olduk ve 8 bit alacağız. 6000 kupa oluşumu gösteremedim çünkü bir yeniliyorum, bir şey oluyordum. Video uzun olabilirdi ama bu sefer de video kısa olacak, ne yapalım, bir şey olmaz. Ve Jessie ile oynadım, hep savaş topu oynadım ve Jessie ile oynadım. Gördüğünüz gibi kaç haftadır, 3 hafta 4 haftadır uğraşıyorum herhalde. Evet. Ve gördüğünüz gibi 6000 kupa olduk. 8 bitimizi alacağız. Uf, hemen alalım. Ve 8 bit. Boom! 8 bitimizi de alıyoruz. Sadece kupa yolunda. 8000'de Ems kaldı. Bunu da bayağı, <laughs> bunu da artık 2 ay sonra mı ne alırız? Evet ve gördüğünüz gibi kırmızı bir yazıyor. Ve 8 bitimizi de alıyoruz. Ve abi gördüğünüz gibi 8 bitimizi aldık. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bu arada size şey demiştim. Hileli Brawl Stars videosu çekeceğim demiştim ama oyun güncelleme yapmış ve o oyunun kendi tasarladığı, modifiye ettiği karakterler falan gitmiş yeni güncellemede. O yüzden onun videosunu çekemeyeceğim maalesef. Ben de çok üzüldüm çünkü eski hali daha güzeldi. Ben öyle daha çok seviyordum. Şimdi sadece normal normal karakterler var. Buradaki gibi. Onlar var sadece. Onlar da hepiniz biliyorsunuzdur zaten. O yüzden çekmek istemedim. Neyse ve 8 bitimizle bir tek hesaplaşma girelim. Bakalım nasıl olacak, hadi bismillah. Abi 8 bit aldım. Niyeyse bu kadar mutlu olmamıştım hiç karakter aldığımda böyle kupa yolunda. Çünkü bayağı uğraştım. Kaç? Herhalde 3 4 yok 2 4 3 hafta olmuştur. Aldık gördüğünüz gibi. Orada biri var. Kim o? Brock ve Jackie. Ha, öldüreceğim. Öldü valla. Kaderinden kaçamazsın. Neyse kaç. Hadi izinle.
8 bit şu turnuvadan önce gelseymiş. Onun da videosunu çekemedim. Çekecektim ama. Çekseydim aslında çok iyi olabilirdi. Öldün artık ya. Ben burada mı dursam? Ben şurada durayım. Poco var orada. Bir de aksesuarım olsaydı keşke. Aha Allah. Oha abi öldü öldü öldü. Oğlum bir gider misin? Oha. Hayır ben bunlara iyi kupa kasarım yalnız. Güzel, 8 bayağı iyi. Şurada. Evet. Ne yapıyorsun ya orada? Lan gel buraya. Bu arada benim en sevdiğim harita bu. En sevdiğim bu harita bu. Hadi gel beni öldür diyor, bu ne? Oğlum biraz mücadele etseydi. Neyse bir maç daha girelim. Hemen. Çok yavaş lan. Bu arada bugün Horus skin'i geldi. O benim lan. Bulaşırsan döverim abi. Ha ikisini de. Oğlum Arap öldü. Onu da ben öldürdüm. İntikamını alacağım Arap bekle. Lan öldü. Güzel. Yine açtı. Oğlum gelin ya. Kaçıyorlar bunlar. Ben de şunun etrafında durayım daha fazla vurayım diyorum. Kimle kaldım? O sanırım kar. Yo adam zehiri öldü. Daha demin M4 Taha diye gösterdi. Hayda. Hadi neredesin?
Aha gördüm. Carl. Gel buraya. Gel buraya. Bir de savaş topu oynamak istiyorum. Hemen. Savaş topunda bakalım nasıl oldu. Şu kutumuzu da açalım. Hadi be, bir de bundan güzel Daryl falan güzel karakter çıksaymış iyi olurmuş. Let's go. Let's go. Let's go. Allah öleceğim, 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 öleceğim. Öldüm. Yes, go. Oha hemen bitti ya. Bir tane daha hesaplaşma girmek istiyorum. Çok zevkli. Evet. En yakın şurada kutu var. Orada Jesse var. Oha ta bana kadar geliyor abi. Lan bu Jesse'nin şeyi. Jesse gel lan buraya. Korktu benden botçu. Nereye ateş ediyorum lan ben? Niye herkes benden kaçıyor? Ne yapayım ya? Oğlum bunlar bot mu? Şöyle. Öleceğim. Oğlum çok yavaş bu. Salyangoz gibi. Tamam abi bayağı iyi şu an. Bayağı iyi şu an. Oğlum ya. Acaba mısın? Aldım geri. Oğlum. Hayır. Öldüm be. Böyle bir şey olamaz. <laughs> Neyse bir de dükkandaki Horus şeyini deneyeyim.
Bak bir de Tara'yla Bea'nin özel teklifi gelmiş de benim de hiç şeyim yok. Elmas taşım yok. Gördüğünüz gibi böyle kazanma şeyi çok güzel. Böyle havaya ok atıyor sonra oklar böyle havada dönüyor. Ben denemiştim, bayağı iyi harbiden. Bu gibi baksanıza çok iyi. Bayağı bir teknolojik gibi duruyor. Bakın elektrikte şu okları elektrikle, bu şeyi de böyle nasıl desem anlamadım ki. Nasıl yani, teknolojik bir şey gibi böyle. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. 10 dakika yaptık videoyu. Tamam. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Lan.